Merhaba arkadaşlar, ben Aydoğan Doğan, Park Garaj'dan. Size şimdi Chevrolet Cruze bir altı benzinlinin yağ soğutucusu nasıl sökülür, nereden sökülür onu göstereceğim. Abi arkadaşım yaklaşalım. Biz daha önce vidaları söktük, hazırladık video kısa olsun diye. Burada koruyucu sac var, koruyucu sacı söktük, egzoz cıvatalarını söktük. Burada oksijen sensörü var. Onu söküyoruz. Ve buradan katalizörü alıyoruz. Katalizörü aldıktan sonra burada göründüğü gibi yağ filtresinin gövdesi var. Yağ soğutucusu da yağ filtre gövdesinin altında. Dediğim gibi biz daha önce video kısa olsun diye bu vidaları söktük. Burada iki tane bağlantı var. Bunu söktük ve diğer bağlantıları söktük. Bu şekilde çıkartıp alıyoruz. Yağ soğutucusu karşımıza çıkıyor. Bunu buraya alıyoruz. Yağ soğutucusunu. Bunun otuz torkluk T otuz dediğimiz altı tane cıvatası var. Bunları söküyoruz. Bazıları e, komple değiştiriyor. Komple değiştirmeye gerek yok gövdeye. Çünkü gövdenin e, hararet görmediği sürece, bunun içerisinde bir sivop var. O erimediği sürece gövdeyi değiştirmenin bir mantığı yok. Boş yere yüksek meblağlar ödersiniz. Sadece soğutucu dediğimiz olay bu. Söküyorum bu dördüncü cıvata.
Aydoğan Usta, hangi sıklıkla değişmeli veya da hangi durumlarda değişmeli yağ soğutucu?
Normalde bunların her ömrü var. Her seksen binde bir değişmesi lazım ama Türkiye şartlarında ekonomik şartlar el vermediği için bozulana kadar değiştiriyoruz. Nasıl bozuluyor? Suya yağ veriyor ve bunun etrafından yağ verme olaylar oluyor. Bunu fazla uzatmadan değiştirmek mantıklı olan. Yağ soğutucusu bu şekilde. Altı vidayı söktükten sonra eski yağ soğutucusu burada. Bizim yeni yapacağımız montaj, bütün contalar ve e, su kanallarının o-ringleri hepsi burada. Bunların contaları değiştiriyoruz. Bunun genel temizliğini yapacağız. Şuradaki bunun e, o-ringleri var. Zamanla bunlar aşınma yapıyor. Görüyorsunuz çökmüş. Bunları yenileriyle değiştireceğiz. Montajımızı bu şekilde tekrar yapacağız. Ondan sonra aracı üzerine değiştirip motor içerisinde temizliğini yaptıktan sonra, kontrol yaptıktan sonra tekrar teslim edeceğiz. Teşekkürler. Sağlıcakla kalın.